Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok lezzetli, sağlık için çok faydalı bir Türk kahvesi yapacağım. Ben su ile yapıyorum. Siz isterseniz damak lezzetinize göre süt ile de yapabilirsiniz. Ama şekersiz içmeye dikkat edin. Yoksa hiçbir faydası olmaz. Gün boyu sizi tok tutar, iştahınızı kapatır, zayıflamanıza yardımcı olur. Ayrıca şeker hastalığı probleminiz varsa şeker dengelemeye de yardımcı olur. Şimdi malzemelerimize geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesi, bir çay kaşığı tarçın, bu çok önemli. İsterseniz şekerli içiyorsanız bunu azaltıp ya da artırabilirsiniz. Bir çay kaşığı kakao. Güzelce karıştırıyorum. Kahvemiz hazır. Afiyet olsun.